Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı neydi?
Kurbağa zıplatmayı.
Evet, kurbağa zıplatmacı oynayacağız. Burada böyle kutu içinde.
Evet.
Kurbağa zıplatma oyunu.
Döksene bakayım Naz onları. Evet, böyle değişik değişik renkte kurbağalarımız var. Bunları şimdi paylaşacağız. Herkes kendi rengini seçecek.
Şimdi, şimdi bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Bunu dizelim. Bir, bir, bunu dizelim.
Tamam.
Dizelim.
Yok, ben diyeceğim.
Tam kırmızıları ablan aldı. Kırmızılar ablanın.
Sen de yeşil ver.
Uras yeşilleri alsın. Uras yeşili seviyor.
Söyle söyle.
Hayır.
Sen yeşilleri al. Ben de mavilerle sarıları alayım. Zaten bunların iki tanesi eksikti.
Hayır. Hayır baba.
Kaybolmuştu.
Ofisi yapacağım.
O piti mi yapacaksın? Hey yap bakalım hadi o piti piti. Ablası bir dakika.
Burası çekil oradan.
Bir dakika, o piti yapacakmış. Bir yapsın bakalım. Evet, Uras şimdi sayıyor bakalım ne yapacak. Biz de merakla bekliyoruz.
Kırmızıydı.
Kırmızıları boş ver. Kırmızılar ablanın. Hadi say bakalım o piti.
Ama ama kırmızıyı da ofisi sayacağım.
Tamam, şimdilik bunları say sen.
Hayır. Hayır, kırmızıyı.
Tamam, şimdilik bunları say. Kırmızılar ablan da vermiyor ablan kırmızıları.
Abla sen kırmızıyı verir misin? Ama ama ama.
Ama bunları da sayabilirsin sadece babacığım. Say bakalım hangi renk çıkacak. Hadi say.
Tamam. O, o peki. A, a.
Tamam, bir tane verdi. Hadi say bakalım.
Hayır.
Bir tane daha verdi. Bir tane daha verdi.
Tamam. Burada hazır.
Say bakalım hadi.
O, o, piti piti, kaynamadı sepeti, beyaz lastik.
Burası senin yanına oturuyor sanırım.
Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik.
Ama beni saymıyorsun.
A, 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 piti, o, piti piti, a,
<laughs> Bir daha baştan.
o, hayır ben,
O bitti
Dur abla dur.
ben.
Dur o saysın ablası. Naz bir dakika kızım, o saysın.
O, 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 piti piti, kayamadı sepeti, beyaz lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik.
<laughs> Bir de Naz saysın. Naz sen de say kızım.
O, o, piti piti, kırmızı sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik.
<laughs> Sen mi çıktın?
Evet.
Tamam Naz çıktı. Evet, Naz kırmızıları alsın. Naz kırmızıları alsın. Al bakalım kırmızı kurbağaları. Uras sen yeşilleri al oğlum. Tamam, ben de mavileri alayım. Bir tane de sarı alacağım. Tamam mı böyle? İki tane, herkesin üç tane olsun. İki, iki tane mavi alacağım. Bir, iki tane mavi. Bir tane de sarı alacağım. Şimdi bir, iki, üç deyince herkes zıplatmaya başlayacak, tamam mı? Herkes yerini alsın. Şöyle şöyle koyalım kutuyu da.
Annem geldi.
Uras hazır mısın?
Evet.
Hı?
Evet.
Annene kalmadı ki, bir tane sarı kaldı sadece. Bunların iki tanesi kaybolmuş babacığım. Sarının bir tanesi kaybolmuş. Mavinin de bir tanesi kaybolmuş. Eksik bulamadım onları ben. Aradım aradım bulamadım.
Yarın bularız gene.
Tamam bularız babacığım. Uras hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım ilk önce kim atacak üç tane kurbağasını kutu içine?
Evet.
Hazır mısınız? Sayıyorum.
İlk önce ben.
Hayır, herkes hızlı bir şekilde atacak. Tamam mı? Öyle beklemek yok birbirine. bir, iki, üç başla. Evet. Evet, herkes kurbağalarını atıyor. Herkes kurbağalarını atıyor. Daha şu anda kimsenin kurbağası girmedi. Herkes kendi rengini alsın çocuklar. Evet, ben şu an bir tane kurbağayı zıplattım. Ah, köşesinden döndü. Şimdi sarı kurbağamı zıplatıyorum. O da girmedi. Evet, Naz bir tane kırmızı soktu.
Baba ben de atabilir miyim?
Atabilirsin babam, yeşilleri atsın.
Ama o ne olmuyor ben?
Olur olur, yeşiller senin.
Hayır. Ben
Tamam, yeşilleri bana ver o zaman. Yeşilleri bana ver. Al sen şeyleri at, tamam. Evet, yeşilleri ben atıyorum. Ah, köşesinden döndü. Bir daha atıyorum. Oo, Uras da soktu, ben de soktum. <laughs> Evet.
Allah Allah Allah.
<laughs> Evet, ben de. Başlıyoruz. Hadi Uras devam. Devam Uras. Oo, Naz ikinciyi soktu.
Sıra bende. Aa.
Oo, ben de ikinciyi soktum. Evet. Çok heyecanlı oldu. Çok heyecanlı oldu.
Aa ben kazanamadım.
<laughs> Evet, Uras Naz iki, üçüncüyü soktu.
Anne kazandım.
<laughs> Tamam, üçüncüyü de soktu. Naz birinci oldu. Evet, şimdi ikincilik için yarışıyoruz. Ve ikinci ben oldum.
Sonra ben de.
Oley. Şimdi Uras bakalım atacak mı?
Kuzey.
Evet, Uras da soktu üçüncü.
Evet.
<laughs> Bir daha oynayalım mı?
Şimdi tekrar.
Hadi bir daha koy. Bir daha oynuyoruz. Arkadaşlar çok zevkli bir oyunmuş gerçekten. Eğlendiniz mi? Çok, ben çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Ver bakayım benimkileri de.
Ben işte buldum bir tanesini de.
Tamam, sen buna da dört, sen dört tane sok hadi sana şey. Dört taneden üçünü sokarsan kazanmış sayılacaksın biraz.
Bu yok, şimdi bulduk.
Evet. Sayıyorum tekrar. Hazır mısınız? Bak böyle dizin kurbağalarınız. Bak böyle sırayla dizin. Burası sen de böyle kutuya doğru oğlum. Böyle kutuya atacak gibi diz böyle.
Tamam.
Evet. bir iki üç deyince ondan sonra kutuya doğru zıplatacaksınız hepsini.
Hayır, böyle, böyle.
Oğlum, kızım şey yapsana bak, böyle kurbağalarını yakınlaştırırsın.
Ama ben sonra...
Tam kurbağalarını yakınlaştırırsın. Buradan at kurbağaları böyle yakınlaştır.
Hayır, ben, ben bu ya.
Hazır mısınız? bir, iki, üç başla.
Benim kızlar. Hadi
Oho, Uras attı, ben de attım, Naz da attı. Evet sayın seyirciler.
Ben şu an
Evet arkadaşlar, bu sefer işi öğrendik.
ikincisi.
Uras ikinciyi attı. Uras çok seviniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Naz da ikinciyi attı. Uras üçüncüyü attı ve bu sefer Uras şampiyon oldu. Uras kazandı.
Hayır.
Uras onu da at. Ben de ikinciyi attım. Naz attı. Ben attım.
Süper.
Naz birinci oldu yine. Uras hala uğraşıyor sonuncusunu atmaya. Son bir daha oynuyoruz tekrar. Evet, herkes kendi rengini alsın bakalım.
Evet. Ben yeşille mavi.
Yeşiller benim, mavilerle sarılar senin. Kırmızıları ablana ver.
Evet, buldum şimdi.
İkisi de hasta çocukların. Burunlar akıyor. Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz.
Hayır, dur başlamayın.
Uras hazır mısın?
Ben hayır, hayır daha başlamayın. Anne söylediğini söylemeyi ben. Like bir atarım.
Hazır mısınız?
Evet. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bir. Söyle bakalım.
Like'ları atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Ya.
Beğendiyseniz de like tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
Ya düşünüyordum. Ya tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, sayıyorum tekrar. Hazır mısınız?
Evet.
bir, iki, üç, başladı.
Mi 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 kaka.
Evet, bu sefer Naz birinciyi soktu.
Aa.
Bir tane de ben soktum. Uras da soktu, Naz da soktu. Evet, bu sefer herkes hızlı gidiyor. Naz üçüncüyü de soktu. Naz şu anda şampiyon. Evet, ikincilik için Uras'la yarışıyoruz. Haydi Uras. Haydi bastır oğlum.
Kazanamadım.
Aa, ikinciyi de soktum. Üçüncüyü de soktum. Şimdi Uras, Uras'ın üç tane kaldı. Uras sokacak şimdi. Uras'ı bekliyoruz.
Ben sokayım. Hayır ben hayır.
Hadi Uras, Uras başarabilir. Uras yapar onları. Aferin oğlum, bir daha.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim.
Dur Uras'ın Uras at, atsın hepsini bakalım. Hadi Uras bir daha. Hadi Uras. Hadi Uras. Hadi Uras bir daha dene. Oley! İşte bu. Evet, bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Baba. Arkadaşlar.